Evet, şu anda 22'si değil mi ayın? 21'i. 21'i mi? Şu anda 8. ayın 21'i 1998 Cuma günü. 78'e 3 şu anda değil mi? Evet, şu anda 78'e 3 tertip. Tekrarlar kasabamızın değerli askerlerinin savuşturulması günündeyiz. Şu anda elhamdülillah güzel bir manzara. Kabri şerifimizin kenarında. Evet, ölüler bu nöbeti çoğu tuttular el olarak. Şu anda bu kardeşlerim, bu genç kardeşlerim bizim emniyetimiz için nöbete gidiyorlar. Köyümüz halkı tarafından işte böyle bir program teşekkül edilmiş, insanlar toplanıyor. Muazzam bir kalabalık. Siz de şu anda izliyorsunuz. Hani ben bazen diyorum asker annelerine ne olur üzülmeyin. Çünkü aslında sevinmemiz gerekir. Aslanlar gibi insan yetiştiriyorsun. Bütün azası tamam. Ve sonra askere gönderiyorsun ki bu mükemmel gurur duyulacak mesele. Bence üzülmemesi gereken mesele. İmdat! İmdat! İmdat nasılsın bir tanem? Elhamdülillah gel. Muhammed şunu tut. Muhammed. İyi misin?
Maşallah daha gelen çok. Allah ziyade eylesin.
Aslan gibisin.
Amin. Duaya başlayacağız fakat motorlar geliyor. 5 dakika daha tehir edelim.
Sayın başkan. Asker mevcudunu bilsin.
Geliyor geliyor.
Durma bak.
Evet şu anda
14, 15, 16, 17, 19, 20, 22,
23, 24, 25,
26, 27.
Asker! Ha!
29, 30,
Gelmeyen var, gelmeyen var.
Evet, şu anda arka planda askerleri savuşturmaya gelen annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimizi izliyorsunuz. Bence mükemmel bir manzara. Şimdi eskiden askerimiz nöbetin başına giderken, efendim, Aksaray'a gideceğim.
Kamerayı çekiyor, televizyonda yayınlanıyor.
Dermiş ki dini devlet, mülkü millet müdafası için nöbetteyiz efendim derlermiş o zaman. O zaman dedeler.